Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi bura şu şekil oluğunu yerleştirdim.
Arkada oluk var arkadaşlar. Mavi belki uçtan gözükmeyebilir ama arka kısmında var.
Küçük bir oluk koydum. Oradan da şuradan çatımızın içine dökülecek. Şimdi betonunu attım arkadaşlar. Bunları çektik sonra. Yavaş yavaş güzelce şeylerini yapacağım arkadaşlar. Çatısını yapmaya başlıyorum.
Şurada da babamın montunu asmış.
Şimdi ilk çatıyı nereden başlayalım?
Nereden başlayacağız?
Evet. Şimdi güzel bir soru. Şimdi çatıya çıkmam lazım.
Şimdi çatısını mı takacağız?
Aha, çatısını takacağım. Yani azıcık bir dinleneyim şöyle. Olur mu?
Olur.
Arkadaşlar olur tamam. Her şeyi tamam aşağı yukarı.
Kendini de boyamışsın.
Heh.
O da tamam.
Bak sen.
Mavi yapmışsın.
Kendimi boyamışım mı?
Boyamışsın.
Öyle mi?
Millet alnına kondurur, sen <laughs> tam yana kondurmuşsun baba.
Hı.
Güzelce o zaman sen biraz dinlen. Arkadaşlar dünden bugüne yapılan şu köşelerimizi büyüttük. Buralara babam çimento yaptı. Biraz daha yükseltti. Bu alt kısma da iki tane tuğla koydu. Biraz daha yükselsin diye. Çünkü burada iş yaparken kafası değiyordu çatıya. Olmadıydı. Üstlerini açtık. Bu şekilde yaptık. Şimdi işlerini tamamladı. Çatılarını üstteki demirlerini koyuyor. Hava da şansına bugün sıcak baba.
Hı?
Bugün şansına hava sıcak.
Yo, burası serin.
Sen serin yerdesin şu anda ondan.
Değil mi?
Aynen öyle. Çok az işi kaldı. İçerisinde işte temizlenecek. İçeride ne yapacak onu tam olarak bilmiyorum. Daha sonra malzemelerimizi yerleştireceğiz içeriye arkadaşlar. Arkadaşlar babam çatısını da üzerine koymuş. Sanırım şurada yarım kalan bir yer var. Orayı tamamlıyor. Burada. Yüzüme neyin dökeyim değil mi alçıları? Alçıyı diyorum, çimentoyu.
Bunları sıçrıyoruz.
Oraya ne kapatacağım bu açık yere baba?
Hı?
Açık kalan yere ne kapatacağım?
İşte kapatıyor.
O ne? O çuval mı?
Kapattığı zaman buralardan sızmasın.
Arkadaşlar çatımızı koyduk. Güzelce üzerimizi kapattık. Şimdi de babam açık yerlerine silikon çekiyor. Yağmur yağdığında damlamasın diye.
Aha yetmedi.
Silikon mu bitti? Yok mu başka silikonumuz?
Yok.
Sen de o bitmez ama naz bitti hayret.
Bitmesin biter.
Bilmiyorum, sen de eksik koymazdın malzemeni.
Olmuş.
Toz yapma, dikkat et.
Olsun, ne yapayım.
Hasta olursun.
Zaten hastayım.
Toz daha da
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi babam çatısını bitirmiş. Ellerine kollarına sağlık. Ortalığı temizliyor şimdi.
temizledik sonra.
Ağzına toz girdi.
Ya ben sana toz bile dedim değil mi?
Ne yapayım? Ben de seni merak ettim de geldim.
Aha.
Arkadaşlar
Tamam. Şimdi şurayı süpürüyorum. Ondan sonra tabanı temizleyeceğim.
taban temizliği.
Hı hı. Bundan sonra şuraların ufak bir tamiri olacak.
Yani şu an
Tamam mı kızım? Bu şekilde.
bugün taban temizliği, tamir, ufak tefek tamirlere devam.
Evet. Evet. Tabana tesviye beton atacağım.
Her yeri temizliyorum diyorsun.
Evet.
Arkadaşlar babama kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar babam yavaştan yavaştan temizliğe başlamış.
Temizlik biter mi kızım?
Bitmez.
Ne?
İnsanın yaşı gidiyor ama iş bitmiyor.
Hiç biter mi?
İş bitmiyor işte.
El arabasına bir açar.
El arabasına mı? Bunları mı atalım? Neler yapmış hemen şöyle sizlere yakından göstereyim. Şu köşelerine güzelce çimento dökmüş arkadaşlar. Şöyle. Onlar kurudu zaten, dün yapmıştı. Bugün de buradakileri kaldırmış. Buraya da iki sıra tuğla koymuştu. Diğer tarafı da aynı işlemi yaptı. Yine çimentoladı. Üstüne de çadırını kapatmış. Şimdi temizleme işlemini geçmiş.
Evet.
Doğru mu söyledim?
Temizleme şuraya moloz döşeceğim.
Hı hı.
Üzerine de beton atacağım güzelce. Şurayı tesviyeleyeceğim şöyle güzelce, tamam mı?
Yeri mi?
Hı hı.
Yer senin için daha temiz olur biliyor musun baba?
Tabii ki. Yaptıkça temiz oluyor.
Aynen. Aslında buraya şey olacak böyle, neydi onun adı? Hani şey, gerçi fayans olmaz da parke gibi bir şey.
Hı hı.
Öyle daha temiz olmaz mı?
Olmaz.
Ama sen gerçi burada iş yaptığın için olmaz, zarar görür.
Belki olmaz kızım.
Olmaz mı? Ama boyu çok güzel oldu baba.
Belki olmaz. Hı hı.
Önceden kafamız değiyordu, şimdi kafamız değmez artık.
Şimdi kafa değmez güzelce.
Arkadaşlar babam burayı atölye olarak kullanıyor ya. Ben de dün anneme hemen diyorum ki alttan alttan. Anne diyorum burası diyorum senin diyorum erzak <laughs> yerin de olur diyorum anneme. Annemin.
Annem koca eve sığmıyor. İlla ki benim bir depoma malzeme koyacak.
Evet arkadaşlar koyuyor vallahi. Annem her yere koyuyor. O da ne yapsın, güvelenmesin, kötü olmasın diye bulduğu yere koyuyor.
Niye?
Serin diye.
Başka evde yer yok mu?
Var aslında. Çok yer var. Ama burası daha iyi oldu biliyor musun böyle? <laughs>
Annem burada daha kolayına geliyor da ama.
Yani tabii. Ama şimdi buraya koymuş olsa ne güzel. Şu rafları var arkadaşlar. Tüm malzemelerini buraya koyar. Ne döküntüsü olur ne bir şey olur. Hepsi burada toplanmış olur. Bunları altına koyup üstüne mi dökeceğim?
Hı hı.
He. Ya size kurban olurum ben. Dün babam tamir atölyesini yapmaya başladı. Hemen göstereyim sizlere de. Şöyle buyurun gelin.
Bu arada kediler çok tatlı yatınca dayanamadım.
Her yerimiz biraz dağıldı ama burayı da babam ister istemez batırdı arkadaşlar.
Evet. Gir çık yapınca malum batmış.
Aynen çimento. Zaten odunlarımız da öyle de duruyor. Daha odunlarımız yerleşecek. Kömürlerimiz yerleşecek. Arkadaşlar bu aralar biraz şey oldu.
Vah vah.
Tembellik yaptık.
Böyle kalak ya.
He?
<laughs> Böyle kalalım en iyisi.
Öyle mi?
Evet.
Babam da burada arkadaşlar atölyesini boşalttı. İçini yaptı.
Tertemiz.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar neyini yaptı diye soracak olursanız hemen size tarif edeyim.